Bodrum'da Sarı Yaz. Eylül'ün ortası, yazın sonları. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Şefkatle kucaklar bütün canları. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Ege'de gündüzler neşeyle akar. Sarı saçlı güneş tepeden bakar. Şehir elvan elvan begonvil kokar. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Kalabalık günler geride kalır. Sokak sessizliği kucaklar alır. Şehir yavaş yavaş kendini bulur. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Saatler keyifle geçer bu ayda. Tekneler usulca sallanır koyda. Eğlenir insanlar düğünde, toyda. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Yelkenler açılır denize doğru. Kulaklarda bitip tükenmez ağrı. Dinmeyen özlemler gönüle çağrı. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Usuldan usuldan yanar bir fener. Yorgun balıkçılar denizden döner. Gece bir kez daha gündüzü yener. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Huzur getiriyor esen her meltem. Gelmediği her gün şehirde matem. Seven sevdiğine etmez mi sitem? Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Antik tiyatroda sessiz bir bekleyiş. Eski zamanlardan kalma bir deyiş. Bilinmez ne zaman biter bu özdeyiş. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Tarih sayfasına karışmış devler. Zamana direnen o beyaz evler. Aşıktan maşuğa minik ödevler. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Kale heybetiyle karşıda durur. Yazın yorgunluğu yüzlere vurur. Mavi ve turkuaz umudu korur. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Koynunda yapılır en güzel tatil. Davet eder seni kum, güneş, sahil. Barış, huzur, sevgi hem her şeye dahil. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Yaşadığın evren büyük bir kafes. Sarı yaz, dinlenme, derin bir nefes. Gelsin diye bekler herkes. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Herkes sana hayran, biz aşık. Sen gönüle neşe, sönmeyen ışık. Sen nazlı sevgili, bizler maşuk. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Ey Bodrum, ey güzel Ege.
Ey güzel mevsim, bitmesin sarı yaz, sürelim devrim. İlimdarım, sürsün bu devir daim. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Bodrum'un en güzel, en tatlı demi. Çok teşekkür